Peki sana göre Galatasaray'ın en zor rakibi? Bunların arasında en zor hangisi?
Barcelona tabii ki.
En zor.
Net tabii canım.
Peki neden?
Çünkü Barcelona adı yeter aynen.
Adı yeter diyorsun.
Bir de dün maçını seyrettim ben. Ee, ee, ya Galatasaray, Galatasaray, Galatasaray içinden geçer yani gerçekten.
Ee, adam Traore bir gidiyor. üç kişi indiremiyor adamı. Ve bu arada şunun da bilgisini verelim.
Hayır.
Grup liderleri, yani e, kısaca örnek vereyim. Galatasaray rakibi kim olursa olsun ilk maç deplasmanda olacak. Atıyorum Barcelona mı çıktı? Allah korusun. Şöyle tahtaya falan vuralım da.
Allah, Allah korusun.
Barcelona çıktı diyelim. İlk maç Nou Camp'ta olacak.
Oo.
Nou Camp'a gideceğiz. Sonrasında Nef Stadyumunda oynayacağız. Atıyorum mesela e, rakibimiz Rangers oldu diyelim. Yine Allah korusun diyelim. Şöyle. İlk maç Ibrox'ta olacak. Ibrox'a gideceğiz. Sonrasında Nef Stadyumuna geleceğiz. Bunu tekrardan belirteyim. Şu anda kura çekimi yapılıyor. Top, bir tane top çekildi.
Yapılıyor.
Hangi takım? İlk olarak playoff'tan playoff winners yazıyor çünkü. Rangers'ı çektiler. Çünkü ev sahipleri ilk olarak onlar olacak.
He.
O yüzden ilk playoff çekiliyor.
Hadi bakalım.
Rangers. Rakip kim olacak? Kızıl Yıldız. Rangers Kızıl Yıldız'la eşleşti. İlk maç Rangers'ın evinde Rangers Kızıl Yıldız'la eşleşti.
Hadi bakalım.
Bu muhtemelen rakipler arasından Rangers'ı eliyoruz. Braga.
Bırakın.
Allah'ım.
İnşallah Galatasaray.
Allah'ım sana yalvarıyorum lütfen.
İnşallah Galatasaray gelsin. Ben çok isterim Galatasaray.
Allah'ım lütfen.
İnşallah Galatasaray gelsin.
Braga çekti.
Çünkü en şey uygun takım o.
İlk maç Portekiz'de. Allah rızası için.
Hadi be.
Lütfen Galatasaray'ı çek.
Hadi Galatasaray.
Lütfen Galatasaray çek.
Haydi.
Çek burada Galatasaray'ı, çıldırt bizi.
Bitsin diyorsun.
Haydi Palop. Monaco.
Hadi be. Tüh. Tüh.
Braga Monaco ile eşleşti.
Bana.
Buradan Rangers Braga'yı eliyoruz. Bunlar dışında bir takım. Geçmiş olsun. Betis. Betis yani en kolay şu an Betis duruyor. West Ham United.
Oh.
West Ham, Sevilla West Ham.
Hayda.
Sevilla'nın evinde ilk maç. Sevilla West Ham.
Hayda.
Muhtemel rakipleri sayıyorum. Hazır mıyız? Barcelona, Leipzig, Betis.
Üç takım mı kaldı?
Barcelona, Leipzig, Betis.
Hepsi birbirinden lay lay lo. Lay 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 lay.
Betis. Betis gel. Barcelona'yı çekti.
Eyvah.
Allah'ım sakın gelmesin.
Eyvah eyvah. Bu böyle bir heyecan kalp dayanmaz ya. Eyvah eyvah.
Çekme.
Ah.
Çekme.
Eyvah. Barcelona. Hayır.
Hayır.
Yok yok. Galatasaray gelmez.
Hayır sakın.
Gelmez gelmez. Galatasaray gelmez, merak etme.
Çek başka, çek başka. Frankfurt. Frankfurt'te.
Galatasaray gelmez.
Frankfurt'te.
Rahat ol.
Gel.
Hayır!
Ay, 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 ay,
Hayır! Hayır, hayır, hayır! Hayır!
ay,
No!
oo. Ya al, alın size Barcelona işte.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Al size Barcelona. Heh, Barcelona diyenler alın. İş. Oo, hem de şeyde Barcelona'nın sahasında.
İlk maç Nou Camp.
Eyvah eyvah eyvah.
O kadar tahtayı vurdum, kulağımı çektim.
<laughs> İki de sahası. <laughs>
Ne yapayım, kurşun mu döktüreydim bir de, ne yapaydım yani?
Oo. Of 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 of. Böyle bir şey yok.
Allah!
Böyle oo, en, en kötü.
Biz niye lider çıktık ya? <laughs>
Abi evet, lider çıktık. Lideriz biz. He, ne, ne malum lider.
Ya lider çıktık, biz niye Barcelona ile oynuyoruz?
O Galatasaray çıktı değil mi? Ben onu göremedim fazla.
Galatasaray.
Oo.
Barcelona Galatasaray ilk maç Nou Camp'ta.
Te- tebrik ederim. Çok güzel bir kura çekti.
<laughs> Ben su içmek istiyorum.
<laughs> İç. Şimdi bol bol su çek.
Alev bastı çünkü. Ateş bastı.
Bol bol su iç.
Ateş bastı.
Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Allah'ım. Allah'ım. Kolonya yok mu kolonya? Kolonya şurada vardı.
Kolonyamız bitti. Kolonya. Nefes alamıyor. Nefes alamıyor.
<laughs> Allah.
Eyvah eyvah.
Şöyle. Sen ister misin?
Az bir şey ver.
Sen Slavya'ya eğlendin gerçi, al.
Tamam. Tamam yeter. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok. İnşallah belki tur atlarsın. Oh.
Allah'ım.
Oh nefes aldım.
Neydi bizim günahımız ya?
Eyvah eyvah.
Neydi bizim günahımız ya? Ne Barcelona'sı kardeşim ya?
Eyvah eyvah eyvah.
Yok Manchester City.
Evet, Barcelona'yı isteyenler sevinsin. Ha, Kerem de Barcelona'yı gösteriyordu. <laughs> Kerem!
Ya Kerem! Kerem niye gösteriyorsun?
Maalesef.
Vallahi inanamıyorum şu an.
Yapacak bir şey yok.
Ah. Alev bastı yemin ederim. Barcelona ne ya? Betis vardı abi, Betis vardı.
Barcelona.
Betis vardı.
Eyvah eyvah.
Yok böyle bir şey. Bu arada kesin bu yayının kesitini Barcelonalılar alıp kullanacak, böyle gülecekler, eğlenecekler. Bittik biz, bittik. Biz bittik.
Kerem Kerem büyü yaptı diyorlar.
Pe- <laughs> Peña bayıldı. Peña, Barcelona'dan Peña'yı aldıydık ya.
He, Peña, hayda.
Allah!
Eyvah eyvah eyvah.
Furkan, hani Betis'ti Furkan? Hani Betis'ti Furkan?
Furkan neredesin Furkan? Furkan da Furkan da Furkan da kayboldu gitti.
Furkan kaydırma yapmışsın İspanya haritasında. Ah Fatih hocam ah, ah. Allah rızası için şimdi kapısına girin yalvarın lütfen.
Ne olur gel.
Fatih Hoca'yı getirin. Yani Torrent'le olmaz bak, yetmiş tane yeriz.
Ne olur.
Olmaz.
Eyvah eyvah eyvah. Peña.
Bayılacağım yemin ederim var, ateş bastı ya.
Fena diyor. Eyvah eyvah. Bir kendine geldin şöyle herhalde. Kötü oldu. Çok kötü oldu.
Allah kahretsin.
En kötü şey, en güçlü Barcelona.
Hayır.
Ve dün ben maçını seyrettik.
Aa, Frenkie de Jong'un plaseleri.
Oho. Öf öf öf.
Adama Traore'yi üç kişi deviremiyor. Allah, Ömer Bayram var. <laughs> Ömer Bayram var.
Marka şey Nelson. Taylan var, Taylan.
Taylan, Taylan Berkan'la Nou Camp'a çıktığımızı düşünün şu an.
Ay. Eyvah.
Ah.
Eyvah eyvah. Ya bu kadar bu kadar ümitsiz misin ya?
Mazlumu getirin diyeceğim neredeyse. Baba ne, ümitsiz misin, ne Barcelona çıkmış.
Eyvah eyvah.
Allah'tan Messi yok diye dua ediyorum şu an. Gerçi Messi olsa Barcelona burada olmaz. Allah. Traore. Traore yaktın bizi Traore. Xavi. Xavi yaktın bizi Xavi.
Yok sıkıntı yok diyorlar.
Nasıl yok, sıkıntı yok ya.
<laughs> Böyle yazıyorlar.
Betis gelecekken Barça geldi.